Boşanma sürecini çocuklara anlatmak hassas bir konudur ve çocukların duygusal ihtiyaçlarına bu durumda saygı duyulmalıdır. İşte bu konuda dikkate almanız gereken bazı önemli adımlar. Birlikte konuşun. Ebeveynler mümkünse birlikte çocuklarına bu haberi vermelidir. Bu ebeveynlerin birlikte hareket ettiğini ve çocukların ihtiyaçlarını düşündüğünü gösterir. Zamanı iyi seçin. Boşanma haberi vermek için sakin, rahat bir zaman seçin. Çocuğunuzun önemli bir etkinliği veya sınavı varsa bu dönemin geçmesini beklemek daha iyi olabilir. Dil kullanımına dikkat edin. Çocukların yaşlarına ve anlayış düzeylerine uygun bir dil kullanın. Karmaşık hukuki terimler veya detaylar vermek yerine boşanmanın ne anlama geldiğini basit ve anlaşılır bir şekilde ifade edin. Duygularına saygı duyun. Çocukların boşanma hakkındaki duygusal tepkilerini kabul edin ve anlayış gösterin. Onların ne hissettiklerini ifade etmelerine izin verin ve bu duyguları sorgulamadan kabul edin. Güvende olduklarını hissettirin. Çocuklara boşanma sürecinin onların sevgi ve güvende oldukları gerçeğini asla değiştirmeyeceğini açıklayın. Ebeveynlerin onları sevmeye ve korumaya devam edeceğini vurgulayın. Pratik bilgiler verin. Çocuklara boşanmanın günlük yaşamlarını nasıl etkileyebileceği hakkında açıkça bilgi verin. Nerede yaşayacakları, okulları, arkadaşları ve ziyaretler gibi pratik detayları da onlarla paylaşın. Sorularını yanıtlayın. Çocuklar muhtemelen birçok soru soracaktır. Bu soruları dürüstçe ve anlayışlı bir şekilde yanıtlayın. Ancak gerektiğinde ayrıntılardan kaçının ve çocuğun yaşına uygun cevaplar verin. Duygusal destek sağlayın. Çocuklara duygusal destek alabilecekleri bir yetişkin veya bir danışman olduğunu hatırlatın. Bu onların duygusal ihtiyaçlarını karşılamalarına yardımcı olabilir. Rutinleri koruyun. Boşanma sürecinde mümkünse çocukların rutinlerini korumaya çalışın. Bu davranış onların güvende hissetmelerine yardımcı olabilir. Birlikte olma fırsatları sunun. Boşanmadan sonra aile üyelerinin birlikte olabileceği zamanları düzenlemeye çalışın. Özellikle çocuklar için aile bağlarını sürdürmek çok önemli. Boşanma sürecini çocuklara anlatmak, onların duygusal ihtiyaçlarını ve güvenliklerini korumak için sabır ve empati gerektiren bir süreçtir. Bu süreci olabildiğince açık ve destekleyici bir şekilde yönetmek ve gerekirse profesyonel aile danışmanlığı desteği almak önemlidir.